Hepinize merhaba arkadaşlar. Milli sezonunun 7. haftasında ben de 7 numarayla bu akşam Alanyaspor Galatasaray maçının tepki videosuyla sizlerleyim. Umarım keyifli, seyir zevkinin yüksek olduğu bir maç olur ve Alanyaspor mükemmel bir şekilde bir sürpriz yapar.
Oyuncular, taraftar Galatasaray taraftar deplasman tamamen
Galatasaray'dan puan veya puanlar alır da en azından bizler de önümüzdeki maçları kazanarak farkı düşürebiliriz.
mücadeleye Alanyasporlu oyuncular
Almanya'da yaşayan, Berlin'de yaşayan Aslan Cibom 54 abime, yine Almanya Duisburg'da yaşayan Tuncay Çınar abime ve Hollanda'da yaşayan Koray kardeşime canı gönülden sevgi ve selamlar olsun.
geçen sezon burada oynanan maçı Galatasaray
Aynı zamanda İstanbul'da yaşayan Okan Yenisu abime de canı gönülden sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Sizleri çok seviyorum. Maç başladı. Let's go!
mücadeleye Corendon Alanya.
Sağ zemini, yani gerçekten zemin şu anda iyi görünmüyor.
Akuta Yusuf'u düşürdü. Singo indirdi. Şimdi aldı Yusuf.
İki takımda da şu anda böyle çok ciddi ataklar yok.
Ümit. Maestro.
Oyun genelde ortada geçiyor. Karşılıklı top kayıpları fazla.
Akuta.
Ama yani bu maçta ilk golü bulan kesinlikle ve kesinlikle rakip takımı oyundan düşürebilecektir.
Ogundu. Davinson Sanchez. Yusuf'un faulü var. Galatasaray serbest vuruş kullanacak.
Bu yüzden Alanyaspor'un şu anda biraz daha gayret ederek, biraz daha hücum oynayarak golü bulması gerekiyor.
19 0-0'la geçitten Alanya'da değerli izleyiciler.
Yoksa Galatasaray golü bulursa maalesef ki götürecek.
Takım arasında oynanan son 5 lig maçında Galatasaray kazandı ve bu maçlarda toplam 15 gol attı Alanyaspor'a.
Hadi abicim. Hadi rica ediyorum. Git abicim. Git. 2, 4, 5. Yani bu arada Galatasaray üçlü defansla oynuyor.
Alanyaspor Galatasaray karşısında son galibiyetini İstanbul'da almıştı.
Dörtlü defansla oynuyor. Sürekli sistemi değiştiriyor. Dikkat ettiğim kadarıyla ama genelde üçlü defansla oynamaya çalışıyor Galatasaray.
Abdülkerim pası isabetli değil.
Biraz daha rotasyon ve bazı futbolcuları joker mevkilerinde oynatmaya çalışıyor Liverpool maçından dolayı.
Barış'la buluşturamadı topu.
Bakalım bu akşam Galatasaray'ın yeni taktik ve Alanyaspor'un bu taktiğe karşı refleksi nasıl olacak?
Müsait bir arkadaşı yok.
Umarım Alanyaspor bizi mutlu eder İnşallah.
Şimdi tribüne doğru. Torreira. Maestro. Sane baskı yaptı. Maestro taşıyor topu.
Süpersin, bravo. Çık.
Mücadeleyi kazandı Sane'ye karşı.
Çık. Ve yukarı boş.
Maestro. Singo yine Maestro'nun önünde kaldı.
Vur.
Ceza sahası.
Vur.
Gol pozisyonu Maestro.
Go. Ay ya.
Gitti top. Kendi yarı sahasının ortasında aldı.
Mıdıtekro maestro ya.
Sahasına kadar topu taşıdı Maestro.
Abi süper geldi ya. Süper geldi be.
İzliyoruz. Şansının da yardımı var.
Abicim değerlendir bak ne güzel abicim.
Singo'ya pozisyonu buldu.
İki sefer top sende kalmış.
Çerçeveyi doldurdu Maestro.
Bak bir hareketle 3 tane Galatasaraylı defansı ekarte etmiş.
İlk tehlikeli Atak, ilk ciddi atak.
İşte bunları değerlendirmeniz gerekiyor.
Önemli pozisyonlar.
Bunları değerlendirmeniz gerekiyor ki abicim. Avantajı ele geçirebilirsin abicim.
Sane.
Abicim futbolun şakası olmaz ya.
Torreira.
Güzel geldi ama helal olsun. Yani umarım bu şekilde çok daha fazla pozisyon üretkenliği olabilir. Şu ana kadar maçtaki en ciddi pozisyondu.
Mauro Icardi, Şalay düşündü. Ümit araya girdi topu.
Bırakma, uzaklaştır abicim. Uzaklaştır.
Şimdi Singo.
Hadi Alanya. Hadi canım yaparsın. İnanıyorum yaparsın.
Sağlayamadı. Son Eren, Icardi yumuşattı topu Icardi.
Singo hem sağda oynuyor hem solda oynuyor. Ben bundan bir şey anlamadım kardeşim. Sen hangi ara oraya gittin?
Hemen oynadı. Derinlemesine bir top Barış zorluyor.
Yapma hatayı.
Barış, Zorbay Küçük'ün düdüğü var. Barış faul yaptı.
Faul.
Serbest vuruş kullanacak Alanyaspor.
Barış bir şey yapmadım diyor. Bakalım. Bu arada futbolcu kıvranıyor. Bakalım ne oldu?
Sağlık ekibi oyun alanında. Lima'nın bir sakatlığı var şimdi Alanyaspor takımında değerli izleyiciler.
Bir yakın gösterirsen. Oy, of. Bir şey söyleyeceğim. Adam zeminin azizliğine uğruyor bu arada. Barış Alper'in buna hiçbir şeyle bir müdahalesi yok. Benim gördüğüm maçta Barış'ın müdahalesine düşmüyor adam. Yani futbolcu bileği burkuluyor, düşüyor ve pozisyon devam etse Barış Alper kaleciyle karşı karşıya kalacak. Ya şimdi mesela bu pozisyonda hakem niçin faul'a karar verdi?
Sakatlandı oyuncusu. Az önce müdahalesini izledik.
Abicim bu tarz pozisyonlarda devam ettireceksin. Zaten golde bir sıkıntı varsa, yani golle sonuçlanırsa ona göre zaten VAR'dan gelirsin iptal edersin.
Toparlamaya çalışıyor kendini. Bacağını kötü dönmüş, dizi kötü dönmüş.
Yani benim gördüğüm açıdan Barış Alper'in bir müdahalesi olmadan adamın bileği koşarken takılıyor ve dönüyor bilek.
Şimdi tekrardan görüntüsü kaydıyla devam edebilecek.
Gördüğüm açı öyleydi. Ve bu tarz pozisyonlarda bir daha bakıyorum. Oy, iki bilekten de darbe alıyor bu sefer. Yani darbe alıyor derken yerde oluyor bu. Yani kendisi yapmıyor. Barış Alper yapmıyor. Çok kötü bileği dönmüş. Umarım ciddi bir şey yoktur. Geçmiş olsun diyelim. Yani bu tarz pozisyonlarda tabii ki futbolcu daha sağlığı daha önemli ama bu tarz pozisyonlar genelde abicim ya hakem faule karar verdiği için bunu söylüyorum.
Şimdi deniyor kendini.
Devam ettirilir abicim. Ondan sonra abicim zaten faulü ciddiyetini bilmeden hakem faulü veriyor ama faul yok.
Galatasaray taraftarı, Alanyaspor taraftarı yine tribünlerin tamamını dolduruyor futbol severler.
Burada ben hakemin yani haksızlık yaptığını düşünüyorum abicim. Bu pozisyona faul verilmez. Devam ettireceksin abicim. Gol mü oldu? Faul mü var? O zaman iptal edersin ki faul yok. Yazık oldu.
Singo.
Git üstüne bırakma.
Singo'nun ortası ceza sahası Lima karşıladı yine kafayla.
Süper çık. İkinci topların hepsi Galatasaray'da kalıyor.
Davinson Sanchez.
Gidiyorsun abicim git.
Galatasaray baskıyı kurdu bu dakikada. Singo tekrar Yusuf karşısında. Singo topun altına girdi.
Sen ne yapıyorsun hayvan?
Singo çevirdi.
Selamu aleyküm.
O da gol.
Ne?
Nefis bir asist ve nefis bir gol. Topuyla dokunuyor.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan?
Mauro Icardi.
Neyi deniyorsunuz?
Singo arkadaşları da büyük bir şaşkınlık yaşıyor işte.
Lan bu nasıl gol?
Topun altına girdi. Yusuf'un üzerinden attı geçti Singo. Sonrasında da Icardi adeta bu çalımı şık dokunuşla şık golle.
Ne oluyor lan? Ne yapıyor bu burada? Ya arkadaş.
Sahalarda çok az gördüğümüz ender
Ya Icardi, Münih'ten Icardi.
denemelerinden birini izletti futbol severler.
Ya siz ne yapıyorsunuz ya?
Mauro Icardi onun da birlikte geliyor.
Müdür o Icardi. Ne yapıyorsun abi ya Allah aşkına? Bir dur ya.
Önde
Ya bir dur ya. Lan arkadaş bir tane normal golünüz yok mu sizin be?
Katkısını verdi Galatasaray'da. Mauro Icardi 5. golünü attı değerli izleyiciler.
Ya adam sonradan giriyor atıyor. İlk 11 oynuyor atıyor. Sakatlıktan dönüyor atıyor. Ya sen nasıl bir şeysin kardeşim? Lan ne zaman nefes aldıracaksın? Ne zaman kurtulacağız?
Beşincisinde de ağları havalandırdı.
Singo acaba abicim ben ne dedim?
Sadece
Bak bu niyeti bozmuş.
Maçını boş geçirdi.
Bu niyeti bozmuş. Ben biliyordum bunun bir şeyler yapacağını.
Golcüsü Galatasaray.
Ben biliyordum. Ya kardeşim sen nasıl bir adamsın ya? Topu adamın üstüne atıyor. Bir de kalkıyor kafayla kendine önce pas atıyor. Ondan sonra da içeriye oyunu Icardi'ye attırdı.
Davinson Sanchez.
Icardi en son 2023-24 sezonda sezonun son maçı Konya'ydı yanlış değilsem. Galatasaray'ın 3 gol attığı maçta topu kapmıştı. Öyle hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyorsam düzeltin yorumlarda. Yani unuttuklarını tekrardan hatırlıyorlar ve hatırlatıyorlar. Ya arkadaş yemin ediyorum ya bu Alanyaspor hadi bak kurban olayım. Hadi bak en azından siz bak biz yapamıyoruz. Diğerleri de yapamadı. Hadi lütfen rica ediyorum hadi hadi.
Singo.
Singo.
Ayağın altından kaçırdı topu, taç kullanacak Alanya.
Bak kardeşim. Senden rica ediyorum. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sen koşuyorsun, onlar da sana bakarak daha çok koşuyorlar.
Yusuf. Bıraktı şimdi hemen Maestro'ya. Hızlı hücum fırsatı Alanyaspor.
1-1 hadi.
Derinlemesine karşı karşıya.
Hadi.
Ogun
Ya vur vur. Vur ya vur ya abi. Abi değerlendir şunu ya.
çevirdi ortaya. Tehlike devam ediyor. İbrahim vurdu Davinson Sanchez.
Ya değerlendirin.
Müthiş bir pozisyon Alanyaspor adına.
Siz böyle kaçırdıkça Galatasaray daha çok geçirecek ya.
Mükemmel pasın hareketlendi. Uchenna
Abi süper pastı ya.
Plaseyi yaptı. Uğurcan 1-1 olmasına izin
Ne plases ya, ne plases, öyle plase mi olur? Orada topun dibine gireceksin.
kullanıyor köşe vuruşunu şimdi.
Kaleciyi önde yakalamışsın. Uğurcan kötü, Uğurcan bir şey yap, Uğurcan şöyle, al sana Uğurcan.
Geldi şimdi Mauro Icardi, ardından bir vuruş Fidan Aliti'den. Abdülkerim Eren.
Abi yapma şunu.
Orada İbrahim geri kazandı.
Çok güzel, çık, çık aferin.
Alan geliyor.
Koş lan koş. Koş.
İbrahim ortada Ogundu var. İbrahim kaleye baktı Uğurcan.
Uğurcan mı? Tekrar oha ya, oha ya, oha ya.
Müthiş bir pozisyonda Alanyaspor adına.
Lan ülkeyi mi savunuyorsunuz?
Şimdi Barış Alper. İki kaleci top hızlı geliyor.
Ah, yine bak oradan gol bekliyor, şimdi yine bunlar atacak.
Sara.
İzleme mal.
Sara, Barış Alper. Mauro Icardi yine.
Uğurcan da Muslera'nın eldivenlerini herhalde takmış. Ben bir şey anlamadım.
Torreira.
Yani Uğurcan'ın normalde yemesi gerekiyordu bir tane.
Az önce beraberliğe bir kez daha yaklaştı Galatasaray karşısında.
Alanyaspor değerlendirmiyor. Abicim değerlendirmezsen abicim sizin de elinize verirler.
Çalım düşündü Barış Alper.
Siz bilirsiniz abicim. Keyfiniz bilir.
Düştü kalktı.
İlk yarı bitecek. Gol yok. Ya arkadaş.
Sanchez.
Yani artık yoruldum seni de. Ya. Ya yemin ediyorum var artık evin içindeki eşyalarla kavga ediyorum ya.
Sané.
İzle izle aferin, izle aferin, izle izle. İzle.
Maestro.
Çık çık çık.
Maestro. Maestro taşıdı.
Hadi ilk yarı berabere.
Maestro. Ceza sahasına Sanchez girdi araya.
Ya Sanchez kardeşim bir müsaade et ulan, bir müsaade et ya. Lan bir tane ya.
2 dakika daha oynanacak ilk yarının sonunda değerli futbol severler.
Bunlarda hiç mi insaf yok?
Torreira. Olacağına dair Sara uzaklaştı.
Etmiyor, etmiyor. İçi rahat etmiyor. İçi rahat etmiyor. Topuklattı bile free kick deniyor.
Sané ve Icardi ikilisi topun arkasında.
İnşallah atamazsın Allah'ın izniyle.
Farkı ikiye çıkarma fırsatı Galatasaray için.
İnşallah atamazsın. İnşallah atamazsın.
Icardi geldi. Icardi dışarıya.
Oh! Oh! Mütetekir o Icardi. Oh!
Kale vuruşu kullanacak Alanyaspor.
Ya Alanya hadi kardeşim sen de bir hadi. Rica ediyorum ya. Yeter ya. Lan bir gol atın. Lan ne yapıyorsun? Gerizekalı kaleci ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne gerek var bu riski alıyorsun ya?
Icardi'nin az önce baskısı yoğun.
Ertuğrul'a doğru. Ülkenin
Dakika 57, tempo düştü maalesef. Alanyaspor'da yani kontraları Osimhen mi?
Osimhen ekranlarımızda.
Tekrar Osimhen bir dur. Bir şey anlatıyorum ya. Beyin Spor.
Olacak. Steve Mooney oyuna girecek Alanyaspor'da değerli izleyiciler.
Benim modumu düşürüyorsun ya. Durduk yere Osimhen'i gösteriyorlar.
Joe geliyor. Karşı çizgiden oyun alanını terk ediyor.
Alanyaspor kontralarla gol bulmaya çalışıyor.
Ijode.
Bu şekilde abicim yani çok çok zor abicim. Çok çok zor. Yani çık abicim, risk al bak, zaten kendi evindesin. Zaten 1-0 geridesin.
Steve Mooney oyunda.
Kaybedecek bir şeyin yok. Git. Git abi, git git. Hepiniz çıkın hücuma. Yiyeceksiniz yiyin, zaten yemişsiniz.
Şimdi İbrahim iyi kontrol etti. İbrahim kaleye baktı. Uzaktan şansını denedi. Uğurcan'dan döndü top. Yusuf çevirdi yine Uğurcan.
Yapma. Ve Uğurcan. Aa!
Önce elleriyle çıkarttı. Sonra
Lan ne olmuş sana bu akşam Uğurcan?
Yusuf dar bir açıdan topu kale önüne doğru yolladı. İşte İbrahim'in şutu. Uğurcan sekerek gelen topu böyle çeldi.
Uğurcan.
Sonrasında sıfırdan kaleye gidiyor.
Yani maçın şu ana kadar en iyisi Uğurcan ve Singo.
Uğurcan ayağını karşıladı.
Gerçekten abicim.
Köşe vuruşu Alanyaspor'da.
Ya arkadaş bir gol atın be, bir gol.
Geldi ceza sahası, kafa dışarıda.
Hadi be ya, of.
Out.
Bir tane.
Kalabalık
Ya rica ediyorum lütfen ya.
kafayı vurdu Ogunlu.
Ya Uğurcan sen de bir tane gol ya kardeşim ya. Sen var ya, yemin ediyorum hiç beklemediğim şekilde abicim maçın adamı olmaya çalışıyorsun ya.
Bu Uğurcan'ın peş peşe
Bir tane gol atacaksınız abicim, bir tane ya. Yok abicim. Yok. Yani Alanyaspor denemeye çalışıyor, biraz zorlamaya çalışıyor ama
Sanchez.
maalesef yemiyorlar. Ne yapalım, yemiyorlar.
Singo.
Zorla mı?
Sane aldı topu. Lemina. Mario Lemina.
Çık aferin, çık çık çık.
Maestro'ya kaybetti topu orada. Maestro taşıyor yine. Maestro. İbrahim. Tekrar aldı İbrahim.
Çık aferin, çık aç.
İbrahim yuvarladı. Yusuf ortaya çeviriyor. Sanchez girdi araya.
Ya arkadaş bir Sanchez bir Singo, bu nedir ya?
Mario Lemina çıkarttı topu. Tehlikeli bölgede.
Ya şu Galatasaray var ya bizimle dalga geçiyor.
Roland Şalay.
Osimhen'i forvet diye getirmişler, uçan adam çıkıyor.
Barış'ı düşündü Sara.
Singo'yu defans olarak getirmişler, taklacı çıkıyor. Lan ne biçim şeysiniz siz ya?
Singo.
Ayağını koy, ayağını!
Barış. Barış. Hızlı Barış. Barış.
Oha, oha!
Girdi. Barış ortaya çeviriyor. Gol pozisyonu.
Çektirme!
Sane vurdu.
Oh!
Savunmaya Lima'ya çarpan Sane oldu.
Sane, Allah senden razı olsun Sane. Sayende bunlar daha fazla gol atamıyor. Çok teşekkür ederim Sane. Sağ olasın kardeşim. Allah senden razı olsun.
Lima.
Böyle devam et. Senden rica ediyorum. Lütfen böyle devam et.
Şimdi Okundu.
Lütfen.
Uchenna Okundu.
Gidiyor. Uchenna Ogundu yatarak müdahale Lima'dan.
Ya abi tam kalkacağız yerimizi oturtuyorlar yine.
Eren.
Abi ya şöyle bir şey söyleyeyim. İki takımda da şu an tempo düşük.
Icardi.
Galatasaray biraz skoru korumaya çalışıyor. Liverpool maçından dolayı olsa gerek ki çok fazla efor sarf etmemeye çalışıyor.
Eren. Lemina. Tekrar Icardi.
Ama
Bir sıkıntısı var şu anda Icardi'nin.
Alanyaspor da yani oyundan böyle düşüyor abicim.
Singo.
Sadece kontralarla bir gol bulursak, bir puan koparsak yeterli kafasında ama zor abicim zor.
Lima.
Oyunun hakimiyeti 3-4 dakikadır Alanya'ya geçti ama maalesef
Makuta. Yerden oynadı Makuta. Steve Mounié yine önünde kaldı.
yapamıyorlar.
Top pasını verdi.
Hadi olsun.
Ceza sahası. Gol pozisyonu. Vurdu Uğurcan.
Olsun. Kuzey kere olsun ya.
Kalesinden çıktı, açısını kapadı. İki Ogundu'ya.
Olsun diyorum ya.
Uğurcan.
Uğurcan mıydı? Tekrar Uğurcan.
Yaklaştı yapıyor.
Ahtapot musun lan sen?
Uğurcan başarılı bu pozisyonda.
Ahtapot musun? Yemin ediyorum bu akşam Galatasaray'ı ayakta tuttu ya.
Açısını kapıyor.
Alanya Spor'un net 4 tane karşı karşıya pozisyonunu Uğurcan kurtardı ya.
Singo işte. Uğurcan. Topu kale içeride. Köşe vuruşu kullanacak şimdi Alanyaspor.
Bir Uğurcan eksikti. O da geldi tam oldu. Icardi'ye bak, hepsini teker teker tembihliyor. Bak sen ona git, sen oraya git, sen şurada kal, sen böyle yap.
Hacı ortayı yaptı. Ogundu kafayı vurdu.
Ya kardeşim siz bak 15 dakika kaldı.
Yusuf dışarı attı. Uchenna Ogundu. İki golü var ligde.
Bir tane gol atacaksınız. Bir tane bak. Galatasaray bu dakikalarda yaslanmaya başladı. Alanyaspor pas geçişlerini birazcık daha becerikli iyi yaparsa abicim gerçekten süper olur.
Son 5 dakikanın içindeyiz. Galatasaray'ın 1-0'lık üstünlüğü devam ediyor. 23. dakika Mauro Icardi kaydettiği golle değerli izleyiciler.
Golü bulacağız abi. Ya rica ediyorum birazcık böyle bir sallan çık, risk al.
Icardi. Hacı.
Risk al abicim, bu dakikadan sonra ne kaybedeceksin?
Lima. Ruan.
Yani Galatasaray çok iyi oynamıyor. Bunları değerlendirmek gerekiyor değil mi? Çık. Çık abicim, seri ol. İki takımın da bu akşamki en büyük hataları aşırı derecede top kayıpları yaptılar. Ve çizgi oyununu iki takım da şu ana kadar başaramadı. Net söylüyorum. Offside ve orta sahadaki geçişlerden bahsediyorum.
Maestro. Steve Mounié.
Yani en azından bu arada dirsek mi geldi görmedim, bakmam lazım.
Yüzünü tutuyor Sanchez. Mounié'ye bağırıyor.
Eli çarpmış galiba. Bir bakalım.
Elini gösteriyor Zorbay Küçük'te.
Ne oldu burada?
Steve Mounié'nin eliyle Sanchez'in yüzüne müdahalesinin olduğunu ifade etti.
Net sarı kart abi, net sarı kart. Ya sen bu pozisyonu abi durduruyorsan zaten buna sarı kartı vereceksin abicim.
Bu pozisyonda işte ekranlarınıza geliyor değişik açılardan.
Yani çünkü el doğal konumdan çıkmış.
Galatasaray serbest vuruş kullanacak.
Yani baya şöyle düşün yani belle dolap arasındaki mesafe kadar elin uzuyorsa abicim yani kasti hareket olarak değerlendiriliyor genelde.
Leroy Sané çıktı oyundan Galatasaray'da Metehan Baltacı oyunda.
Çünkü elini doğal konumdan dışarı çıkarmışsın. Yaklaşık 15 santim dışına herhalde çıkmıyordu. Öyle biliyorum. 15 mi 20 santim gibi bir yani doğal konumdan çıktığından bahsediyorum.
Dördüncü değişikliği yaptı Okan Buruk.
Fazlasıyla elini açmış.
Okan Buruk risk al, Okan Buruk senden rica ediyorum, risk al da bir gol yiyeyim be. Hadi be, at kendi kalene at.
Uğurcan yolladı ileriye doğru.
Uğurcan bak bu kadar kurtarış yaptım.
Icardi Aykut'a.
Bir tane de gol ye kardeşim. Rica ediyorum.
Salih'in pası Şalay.
Eşitlemiş olursun.
Eren faul var. Kafaya atılan bir darbe Eren.
Ne oldu? Oha bir dakika bir saniye ne oluyor lan?
Salih'e gönderildi, çağırdı oyun alanına. Zorbay Küçük.
Umarım ciddi bir şeyleri yoktur.
Dubois ve Şalay ikilisi yerde kaldı işte pozisyon.
Alanyasporlu ve Galatasaray iki futbolcu burada. Oo.
Böyle çarpışıyorlar.
Yüz yüze çarpışmışlar. Öpüşüyor musunuz? Ne yapıyorsunuz? Şalay niyeti bozmuş. Gel. Adamı mı öpeceksin lan? Bir dur.
İki oyuncunun da tedavisi yapılıyor. Maestro.
Çık hızlı ol. Çık abicim.
Aliti.
Ya versene.
Jamiye. Jamiye derinlemesine Yusuf sahasına girdi.
Çık. Ver. Ver.
Yusuf gol pozisyonu.
Gol.
Yusuf vurdu, direkten dışarı gitti top.
Hay o direğe oturaydım.
Şimdi denedi.
Hay o direk bana gireydi.
Pozisyon bu. Jamiye'nin pasıyla savunma
Şaka gibi ya. Of, of.
İşte Uğurcan'la karşı karşıya. Direğe çarpıp dışarı gitti top.
Ya abicim maçın dönüm noktası be. Of.
Bir kez daha tehlikeli geldi.
Bu arada offside var mı bilmiyorum.
Topa yaklaştı Alanyaspor.
Ya değerlendirseydim be. Ya şaka gibi abi ya.
Pozisyonda offside. Ruan sert çevirdi ortaya. Uğurcan yakaladı ve
Ya vallahi sana helal olsun. Yemin ederim sana helal olsun kardeşim.
kalesine doğru çok sert bir top
Vallahi billahi yemin ediyorum. Bu akşam Galatasaray adına hatta maçın tamamında maçın oyuncusu ne şekilde abicim? Uğurcan Çakır'dır abicim. Yemin ederim helal olsun adama. Vallahi Galatasaray'ın şu anda maçı kazanmasının aslan payı bu adamın abicim.
Avantaja
Helal olsun kardeşim. Ben tebrik ediyorum.
savunma arkasına doğru Uğurcan çıktı, karşıladı topu.
Helal olsun. Lan arkamı dönüyorum Uğurcan. Önüme geliyorum Uğurcan.
Uğurcan'ın hamlesi var.
Yani bu maç şu an böyle biterse var ya.
Spor.
Kalkın oturun Uğurcan'a dua edin abicim. Helal olsun abicim adama. Helal olsun.
Can.
Vallahi billahi adam ya ne yapabilir bir kaleci artık abicim? Ne yapabilir? Bir tane top sektirmemiş adam.
Yusuf.
Bir hata yapsa alan atacaktı, sevinecektik.
Sanchez indirdi Icardi'ye.
Kursağımıza bıraktı.
Icardi.
Aç.
Burada Ruan var. Eren karşısında.
Aç.
Ruan zorluyor. Ruan soluna çekti.
Gol.
Vurdu direkt.
Ay.
Uğurcan'ın hamlesi var.
Ne?
Top. Bir şut pozisyonu da. Savunmada Sanchez'den döndü top.
Baskı devam ediyor.
Sen ciddi misin lan?
Ümit aldı topu. Ümit yükseltti içeriye doğru. Hacı indirdi. Muniye ikinci hamle yapmaya çalışıyor. Büyük bir karambol var. Şimdi hamle geldi Metehan'dan. İkinci topu bir kez daha aldı Alanyaspor. Maestro
Abi ben saygıyla eğiliyorum senin önünden. Özür dilerim abicim.
son dakikalarda Corendon Alanyaspor Maestro'nun ortası Uğurcan savunmasını rahatlatıyor az önce.
Özür dilerim. Öpmüştüm. Öpmüştüm abicim. Senin hakkında abicim. Yani normalde seni fazla beğenmiyorum.
Uğurcan yanlış görmediysem havalandırdı son anda dokundu.
Ama abicim helal olsun sana.
İşte direkten dönüyor devamında.
Özür dilerim senden. Daha önce senin için söylemiş olduğum iyi değil tabiri için de senden özür dilerim abicim. Özür dilerim.
En az 5 dakika daha oynanacak. Son dakikalarda Alanyaspor
Maçı tek başına kurtardı.
havalandırdı. Bomboş Yusuf aldı topu. Yusuf baktı içeriye, ortayı yaptı. Kafa vuruşu. Top dışarıya gidiyor. Hacı yükseldi.
Yok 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 yok.
Dışarıya attı topu.
Yok yok.
Yalçın Hacı. Son bir hamle var, son bir müdahale var.
Yok.
Galatasaray savunmasından köşe vuruşu kullanıyor. Yusuf orada aldı topu Metehan karşısında.
Hadi son bir şans.
Yusuf geriye çıktı.
Hadi son bir şans. Vur.
Maestro aldı. Maestro. Şimdi Ümit.
Abi yapma şunu.
Ümit orta geldi.
Gol.
Sanchez
Ay ya abi senin ağzına sıçarım ha.
dışarı gitti.
Şerefsiz. Vur.
Müthiş bir pozisyon.
Vur.
Steve Mounié beraberliğe Alanyaspor.
Vur ya. Gerizekalı salak.
İşte
Bu kadar gerizekalı olmayın ya.
böyle vurdu. Hemen altı pas içine doğru geldi. Dokundu topu üstüne.
Ay ay ay. %100 gol kaçtı.
Müthiş bir pozisyon. Büyük bir tehlike Galatasaray kalesinde.
Var ya. Galatasaray için tam bir şok olacaktı be.
Son dakikalar Alanyaspor tabela yaklaştı.
Of. Bunu da atarsın ya. Yok.
Kovalıyor. Aldı topu Yusuf.
Yani
Baktı içeriye.
hakem fazladan da oynatıyor, atamıyoruz. Hakem fazladan oynatıyor, şu an alamıyoruz. Vur.
Ceza sahasının içi. Yakup tehlikeli bölgeden çıkarttı ve son düdüğü çaldı Zorbay Küçük.
Ya vur ya. Metetekiro Alanya.
1-0 mağlup ediyor Corendon Alanyaspor'u.
Metetekiro.
3 puanla kapıyor haftayı Galatasaray.
Yine Galatasaray maçı
Son dakikalarda Steve Mounié pozisyonlara girdi.
kazandı. Ya abicim yemin ediyorum şoktayım ya.
Alanyaspor adına
Hala son pozisyondayım ya abicim. %100 gol kaçtı orada ya.
dışarı attı. Galatasaray Icardi'nin golüyle kazandı ve tarihinde ilk kez sezona 2-7 yaparak başlamış oldu değerli izleyiciler.
Uğurcan'ı tebrik ediyorum. Uğurcan'a helal olsun. Maçın kahramanı bana göre net şekilde Uğurcan'dır. Sonra da Singo'dur abicim. Yemin ediyorum adamlara helal olsun.
Bir ilki gerçekleştiriyor Galatasaray tarihinde.
Gerçekten helal olsun abicim. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Deplasmanda oynadığı.